Günaydın. Hayırlı sabahlar. Hayırlı hafta sonları olsun inşallah. Rabbim ömrümüzü, gönlümüzü, günümüzü güzel eylesin. Ne yapıyoruz efendim? Şöyle şöyle biberleri toplayıp toplayıp kenara bırakıyoruz. 3 çuval biber topladık. Sabah şu anda 6:30 falan. Erkenden annem uyandırdı bizi. Erkenden yola düştük. Sabah sabah şöyle biberin başındayız. Biberi toplayacağız. Acımız var. Acıları toplayacağız. Patlıcan, domates akşama kadar böyle bu şekil devam edeceğiz efendim. İçindeyiz. Akşamdan yağmur yağmış. Hava buz şu anda. Daha yeni yeni böyle biraz ısınmaya ısınmaya başlıyor. Bismillah dedik. Şu güzel biberlerin şöyle sabah sabah çıtıltısını hakiki Elazığ biberi bunlar. Toplamaya devam. Bunlar dolmalık. Pazarda her çeşit de gidiyor. Kimisi var iri dolmalık istiyor. Kimisi var benim dolmalıklar küçük olsun diyor. O yüzden herkese hitap eden biberler toplamak zorundayız. Bunlar da yeşil kebanlarımız. Acı. Acı isteyenler için. Şöyle Arnavutlarımız var. Sarı sarı top top. Bir tane koparalım. Dün topladılar bunu.
Bunlarla şimdi eşime diyeceğim sirke getirsin. Sirke değil de böyle sirke ruhu diye bir şey var. Beyaz. Beyaz sirke gibi ama çok ağır kokulu bir şey. Onu alıp onunla vurmak istiyorum. Hazır turşular gibi oluyor. Bununla işte kapalı çarşıda satılıyor da her yerde yok. Bununla şöyle güzel acı turşu yapacağız beraberce inşallah. Dün çarşıya gitmiştim. Annem bana söyleseydi alırdım. Hadi gidelim bakalım annem. Anne bu aralardakileri aldı mı?
Al al. Bence varsa al kalmaz.
Ne bileyim daha sıradan girdim baktım görünüyorlar.
Onlar hep bunlar beraber toplanıyor.
Bak bunların üstü doluymuş ha, geçiyor zamanı.
İşte ben diyeyim turşu yok ha.
Turşu yok.
Sirke yok. Yani eve gidersek öyle bakak, eğer ki o ruh varsa onları toplayak akşam doldurar.
Ruh varsa. Ruh da sirke ruhu. Araba olsaydı Beyzagil'le gider geri gelirdim, araba yok. Gitmek iyi de gelişe nasıl gelen? Dönüşte araba yok. Dönüşte. Turgay Kapalı Çarşı'ya nereden gide? Bana deseydin ben dün Kapalı Çarşı'ya gitmiştim. Vardı param. Vardı, niye olmasın? O yana. Şuradan da şuraya bakalım. Bunlar iri diye mi bırakmışız?
Haberin yok.
Beyazlar toplandı. Sıra acıya geldi. Bugün eldivenle çalışıyorum. Çünkü salı günü düğün var.
<laughs> Güzelsin bugün.
<laughs> Normalde hiç sevmem eldiven takmayı.
Hiç sevmez. Ben eldiven takarım diye anne eldiven takmıyor.
Annem takar, ben çıplak elle hep toplardım ama salı günü düğün var, ellerim çok yeşil oluyor.
Domates sorgarsın temizlenir.
Temizlenmiyor vallahi.
Buyurun gelin acı bibere.
Buyurun. Evet.
Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kızımın kanalına, bahçemize, Arnavut biberinin toplamasına.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz tempo devam.
O adam boşa mı değil sen bakan sen yol
Beyazlar.
Beyazlar bitti. Şimdi sıra Arnavutlara geldi. Biz böyle sabah üzeri biber, öğlen sonu domates. Bir baktık gün bitti.
Şimdi kahvaltıya gideceğiz birazdan.
Kahvaltıya kızım evde kahvaltı hazırlıyor. Çocuklar evde bugün.
Evet, bugün ses yok.
Ses sade yoktur. Zeynep yok, rahat rahat.
Bugün Zeynep yok. Bugün Elif yok. Yok yok yok.
Diyeyim kızım rahat rahat bugün videonu çek Zeynep. Zeynep'in <laughs> sesi yok nasıl olsa. Duygu bunlar kalsın mı?
Kalsın anne.
Kızarmaya başlamışlar ha.
Maşallah. Evet, kızarmaya başlamışlar.
Hı hı. Bakın kızarmışlar çoğu çoğu hemen hemen.
Şuradan alalım.
Tam buraya bak. Aha. Şey, Turgay söyle biberini toplayak mı?
Bu anneanne biberini toplayak mı?
Şey ha bizim az Göknur istemiş ona verelim.
Göknur istemiş.
20 kilo kadar.
20 kilo kadar.
Siparişimiz var. Biber yok. Biber yok. Biber yok.
Bakarsın belli olmaz yarın. Müşterilerin gelir.
Ona göre
Bak anası Turgay'ı hemen konuş. Satam şeyleri.
<laughs>
Acı toplamaya devam. En sevdiğim acı toplama.
Rahat oturuyorsun ya ondan da.
Oturduğum yerden.
Şöyle bir avuç mutluluk kimine göre.
<laughs>
Ben sevmem de.
Acı sevenler oluyor ya.
Sevenleri var.
Acı sevenler var. Ben de acıyı severim ama çok öyle o kadar zehirli acı değil yani. Yiyilecek kadar. Acı çok iyiymiş.
İyiymiş.
Ne diyorlar, şekere falan iyi geliyor ne bileyim. Kan dolanımına, damar tıkanıklığına acı iyi geliyor. Yeşil biber daha iyiymiş yani taze kızartmadan yemeği çekmek. Bizim böyle bir alışkanlığımız yok. O kadar sebzenin içindeyiz. Bak 8, 9, 10 çeşit biber var. Bir gün toplayıp da kahvaltıdan edelim günde bir. Dün evin bahçeden domates getirdim. Dedim Beyza bunu doğra kızım, içine bir tane acı biber doğra. Nar eskisi dök dedim. Zeytinyağı dök. Geldi ki Beyza kuru salatalıkla domates doğramış gene. Biberini mideme tokadı. Barek. Öyle dökmüş, öyle dökmüş ki maşallah, subhanallah yani.
Maşallah.
Sanki hiçbir yerde bir şey kalmamış. Hepsini bunların üzerine vermiş. Bu arada ben eldivenimin tekini takmışım, tekini takmamışım. Herhalde bir yerde düşürdü.
Evet, biz topluyoruz. Babam da şöyle taşıyor arabaya.
Aha. Ha kızım bak. Ha.
Maşallah, işte sirke getireyim de gitti.
Aha, anam gitti vallahi bu. Vallahi gitti Duygu. Öyle kalsın neyse.
Sirke getireyim ki vuralım acılarımızı.
Hı hı.
Annem zamanıdır diyor.
Kurur mu acaba?
Toprağa gömsen kurumaz bence.
Oh. Toprağa nasıl gömeyim yavrum? Kökten ayrıldı.
Gitti.
Dedim takipçilere gösteren der ki
Takipçilere biber. Atayım mı içine?
toplat ki de bir şey olmaz, ne olacak? Onun müşterisi çok oluyor da ben onu toplamıyorum.
Biz kendimize ayırmışız.
Kendimize onu yapıyoruz onu. Ancak kıza bana.
Bunların acısı bu sene çok güzel olmuştu bizim turşumuz.
Benim turşum geçen sene.
Hazıra
Ancak yok, çok güzeldi vallahi.
aratmıyordu ya. Vallahi lezzeti harikaydı.
Çok güzeldi. Tadı tuzu. İşte Allah rast getiriyor yavrum. Oldu oluyor. Turşularımız mesela hep bozuldu. Neden oldu anlamadım. Bu sene ben suyunu artiziyenden getirdim veyahut da enerjinin suyunu alacağım, soğusun onu dökeceğim.
Nazara mı geldik?
Bilmiyorum yani benim her sene turşum ne kadar güzel oluyordu.
Turşularımız hep erimiş gitmişti vallahi.
Hep eridiler yani. Tuzu, şeyi, ayarı da güzeldi. Aynı ayarı yaptım ama teyzem diyor benimki çok güzeldi diyor. Onunkini geç yaptım ondan mı oldu? Bilmiyorum.
Benimki bir şeye geldi. Normalde bizim turşumuz 2 sene kalsaydı hiçbir şey olmazdı.
Sana amurda ses çıkmaz ya.
Bunu toplayan mı kalsın, kalsın. Ha?
Ha.
Tamam deyince Duygu jelap. <laughs>
Vallahi yok, o değil.
Değil.
Jeleponlar şunlar. Sen ne dersen de. Bu bir tane meşhur bir yeni biber çıktı ya. Jelepon mu? Jelepone mi?
Jelapon hemen bu var. Ha. Bunlar yeni turşular ha daha.
Onun arayışındayız.
Yukarıya çıkar. Onu da içine. Bu belgesini toplayak mı?
Ben bugün günlükçüymüşüm.
Dur Ferdi alacak bunun parasını ki. Duygu evde yok, Ferdi ne dersin daha?
Bilmiyorum. Biberler toplandı. Öğlen paydosu verildi. Yemek yendi. Çay içildi. İkinci çayı tekrardan demledim. Nefes nefese kaldım. Yağmur yağıyor. Telefonum suyun önünde kalmıştı. Telefonumu aldım. Ne yapıyoruz? Domatese doğru gidiyoruz. Domatesi bayağı bir topladık. Ondan sonra yemek paydosu verdik. Çocuklar acıkmışlardı. Sonradan da bir yağmur bastırdı. Oh, nefes nefese kaldım. Şöyle göstereyim, maşallah diyelim. Bismillah. Şöyle yapıyoruz, topluyoruz. Böyle kasalayıp eve götüreceğiz. Akşam da bir fasıl pazara gidecek. İkinci fasıl da arabaya yüklenip sabah 4'te babam çıkıyor. Plakamız görünüyor. Elazığ'dan sevgiler, selamlar. Videolarım Elazığ'dan geliyor karşınıza. Şöyle Hankendi beldesinden karşımız, hemen gösterdiğim yer Hankendi. Bizim köyümüzde Hankendi'ye bağlı Göl Köyü. Onu da belirtmiş olalım. Şöyle yine çok kötü değiller. Bunlar da şöyle sadece güneş yanıkları olan domatesler. Şöyle buradan beyazlayan domatesler. Ufaktan şöyle minik arızası olan domatesler. Bunlar da, bunların da tek günahı küçük olmaları. Bunu da dökelim. Bunlar da salçalık. Yarın inşallah şöyle destekleyeyim. İnşallah yarın doğranacaklar bunlar da. Şöyle gidelim.
Bunlar da yine pazara gidecekler. O küçük topladıklarımızın. Bunlar da büyükleri. Yine eldivenle. Çünkü domatesin yeşili daha pis oluyor elleri ve çıkmıyor da. Şöyle. Şunun da arızası var. Yol yakınken ayıralım. Bir kasa lindamız hazır. Bunlar çürükler için. Bunlar da sağlamlar için. Linda'nın başına gidelim. Annem Jamila diye bir domates türünü topluyor. Elif! Arabadan in kızım. Tamam, çamur etmeyesin annem. Ben şöyle buradan Linda'dan gidiyorum. Ağır gideyim ki çok fazla uça uça olmasın. Göstereceğim de size toplarken. Şuranın kırmızılarını alalım. Bu sırayı alıyorum ben. Şuralar dolu. Buralarda yine maşallah. Buraya hiç el değmemiş. Bu buranın ilk toplanımı.
Ha? Tamam, bu kova doldu yeter mi?
Benimki ya bir tane Linda oldu daha yeni. Topluyorum.
Satlığa mı eve mi?
Satlığa şu güzelleri toplayayım bari.
O keşke hurda kovasında getireydim.
Benim yanımda ama ben toplar mıyım? Sana mı verem?
Lazım.
He?
Topladım ya.
Şu hurda şurada dursun. Şu küçüklerini. Bu güzellerini. Onlar da güzel aslında da tek sıkıntıları küçük olmaları. Ve şöyle
Küçük bir de güneş vurmuş bir tarafını beyaz.
güneşin beyazlattıkları, yani hurda dediğimiz de o.
Ya buna?
Bizimkiler de bunlar. Bunlardan ne yapacaksın? Menemen. Etli etli.
Menemen lezzetli oluyor.
Ama etli.
Ben onu beğenmiyorum.
Ben de beğenmiyorum ama etli.
Dolaba bırakırsın pişi pişi lastik gibi oluyor. Hiç beğenmiyorum.
İşte millet de onu istiyor özel. Kesmeye mesela.
Haydi. Bunu dökse
Kesmek için.
kesmeye ben
Aman 3 saniyede bak.
Etli etli. He baba zaten 3 saniyede. Ya.
3 saniye.
Bismillah. Hele dur bak. Tam başımda gök gürlüyor şu an. Tövbe tövbe.
Salatalık kalsın olmadı. Kalsın salatalık.
E siz niye buradan aldınız benim hurda kovamı?
Daha toplayacak mı bundan?
Ne
Ha, tamam o zaman bu kadar doldu mu çıkayım?
Vallahi sert kasaya getirmedi sen bana bu.
Yukarıda.
Ben bir şey getmedim.
Dedim alın diye şeyin üzerinde vardı.
Bir bakalım. Bir ben bir bakayım hele.
Domates kestiğimiz yerde.
Hayatım senin dayı tamamlayın.
Tamam. İki kova zaten ha, biri doldurmak üzere. Şimdi böyle video işi olunca tekel gecikiyorum. Ama biraz çekeceğim sizler için. Çünkü bugün Efe'nin yüzünden hiç çekim yapamadım. Telefonuma el koydu yine. Burası da var ya yol geçen hanı. Gelen dat giden dat. Şöyle sizlerle beraber atalım. Bu da hurdaya. Şöyle koparalım. Anne, nasıl gidiyor?
Efendim. Vallahi hem güzel hem çok zor.
<laughs> Bugün bir tane abla geldi domates almaya. Diyor ki Allah'ım diyor gide inşallah diyor bize de böyle bir tarla nasip et dedim. Bizi kına ki <laughs> yolumuza gelesin.
Teyze kolay gele diyeyim. Kolay da basan gele benim gibi böyle otun çapın içinde diyeyim tartışmasın.
Amin diye inşallah diye Allah sesini duya. Ne var ki diye 3 sıra sabah kazarım. 3 sıra da akşam. Dedim öyle abla bir kazmakla bitirdin zaten sen bu işi.
Bir kazmakla bitseydi biz bitirirdik.
He.
Bunun bir vallahi çapası bir dikimidir.
Dedim 5'te içine girmişiz. Bu saat olmuş daha oturmamışız. Daha akşam 9'a kadar da oturamayacağız abla dedim.
Ha.
Ne var ki? Yok yok diye yine de bize de Allah nasip etsin. Dedim sen bol bol dedim kına ki bizi yolumuza gel. <laughs>
O zaman da sen sat, ben gelip senden alırım.
He vallahi. İşte böyle. Buradan yol önü olduğu için satış yapılıyor. Geçen hafta pazarda bayağı böyle satışımız olmuştu. Durdurup soruyorlar. Varsa var diyoruz. Yoksa
Gelene ben diyeyim domateste sıkıntı yok.
Domates çok.
Gider biraz.
Gördüğünüzce şöyle şöyle şöyle. Anneme atlayayım. Şöylece hep domates. Buranın dikimini sizlerle yapmıştık. İzleyenler
Bir tarla doyun hem hiç el değmemiş.
bilir.
Yani.
Bizim çapayı da beraber yaptık. Dikimini de beraber yapmıştık. Yine bir gün gelmiştim köyün arabasıyla. Sonra kazımını da yine beraber bir gün denk geldim. Onlar hurdaya toplayacağım onları. Son bir salatalığımız kaldı. Onu da toplarsak günü hayırlısıyla.
Vallahi bu bitmez, bitmez.
Bu domates bitmez de günü bitirelim bari. Şimdi iki gün,
Gün de bitmez, domates de bitmez. Benim de bittim vallahi.
bir gün çarşıya gidip geleceğim, işim var. Sonra yine gelip böyle bir gün akşama kadar toplayacağız.
Ya bu satarım pazarda diye bırakmıyor ki ben. Yoksa bunu ben toplarım.
Toplayıp doğramamız lazım.
Toplayabildiğim kadar yığarım, toplarım ama işte bir satam yani salçana kadar olsun.
Bir gün pazara gitmese biz böyle toplayıp taşısak doğrarız.
Tabii. Doğarık biter yani hemen hemen bayağı içinden sürekli alınıyor, azalıyor yani.
Temizlemiş oluruz ama babam bırakmıyor ki. Onlar burada.
Rabbim verdikçe verdi bu sene.
He, çok şükür geçen sene hiç yoktu.
Geçen sene o kadar domates ektik. Aynı sadır yani. Şey aynı sadır. Kasa koli olarak. Geçen sene resmen tarlanın içinde dört dönüydük bir tane bulabilmek için. Olmadı. Ne oldu anlamadık.
Bunları böyle bir tane olsaydı da koparsaydım diyenler için gelsin.
Anlayamadık daha doğrusu.
Şöyle dalından koparalım.
Şimdi ben toplayayım birkaç tane bacıma göndereyim. Heh.
Şuradan atalım.
Al. Canımın içi bacım sana gelsin ha. Al.
Yorumunu yap altına teyze. Hadi bakalım.
Hemen yorum yaz. Al. Sana gelsin hadi.
Hadi bunlar sana.
Bunlar sana gelsin.
Yiyenlere afiyet olsun.
Yiyenler afiyet olsun.
Kime gider, kimin eline ulaşır, kime kavuşur, kim alır bilmiyoruz.
Bilemeyiz.
Kimin nasibi varsa.
Artık kimse onu. Hiç bilemezsin nasip nereden gelir, ne yapar.
Aynen. Bunlar tamam.
Sen Duygu bu satlığa mı şeye mi?
Satılık o.
Koli var mı şey kasa?
Kasa var baba, bir tane getirdi ya.
Ha, iyi inşallah olur da. Ha bir tane de orada ha oldu şey.
Baba
Tamam mı bu tamam ha doldurma.
kovalar tamam baba.
Linda.
Şöyle şöyle etrafımızı da gösterelim.
Ha, ondan mı topluyorsun? Gel hele bak.
Şeftalimiz var şurada, çok güzel. Şeftali, kardeşimin şeftalisi.
Tamam mı bu?
Orada yine şeftali. Bu da şeftali.
Kasa Linda, bunlar iki kova doldu.
Bu da armut yanlış değilse.
O
Böyle böyle elma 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 gidiyor.
ne? Linda.
Bir daha gidelim. Hurdaları toplayalım. Bir salatalığımız kaldı. Onu da bitirirsek çay demledim. Çay içeceğiz. Öğlenki çok soğuk olmuştu. Al. Hurdalara mı? Hurdaya kasa var mı bilmiyorum ama.
Aha, kovayla götürürüz kasayı. Ama kovalar da çuvala dökeriz.
Buralar güzel de şu Linda'nın ön kısımlar hep güneş sarartısı. Onlar kesin şeye gider, salçaya gider. Bu diğeri hurda mı?
He he, hurda hurda.
Hurda, hurda. Hurdayı götürelim.
Hurdacı, hurdacı derim.
Hurdacı, hurdacı. Yani adı hurda ha. Vallahi
Yani gerçek hurda değil de.
millet pazarda bunu satıyor. Ama bizim salçaya da ihtiyacımız var. Salça siparişimiz de çok olduğu için ne yapacağız? Mecbur salçaya da önem vereceğiz. İnşallah yarın telefon elime geçerse bunu doğrarken çekeriz. Geçen hafta çocuklar telefonla durduruyoruz burada. Vermediler. Çekim yok. Babam bekliyor kasanın başında. Yağmur başladı yine.
Artık bidonunu almadık al o. Geri koyduk mu?
Çok güzel yağıyor. Bir de çok güzel ıslanıyoruz.
O arpa bizim başımıza bela. Her sene
Şu küçüklerini, güneş yanıklarını ala ala gidelim birkaç tane.
Videomuzu artık sonlandıralım. Salatalığı da çekersek çok uzun bir video olacak. Bir de böyle tek elle iş de yapamıyorum. Gece kalıyoruz. Videomuzu sonlandıralım. Şöyle etrafı çekerek de videomuzu bitirelim. Sizler de Rabbime emanet edelim. Size <coughs> iyi izlemeler olsun sizlere. İnşallah. Şöyle severek izlersiniz. Biz çekerken eğleniyoruz. İnşallah sizler de izlerken şöyle biraz memleket hasretini dindirirsiniz diyelim. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, güzel kalın.